Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Dünyanın adı ne olsun? Şöyle D olsun. Evet, oluşturalım. Şimdi bu olsun. Yani yüklensin. Kanala abone olun arkadaşlar.
on sekiz yaşındaki kadın zanlısı yakalandı. Kardeşiyle Eylül'de bir liseli kızın yüzüne taş atıp
Happy mode, happy mode, happy mode, happy mode, happy mode, happy mode. Kaynak yükleniyor. Yüklensin bakalım.
Ölür, sok bunu kafana.
Lan ne oldu? Şarkı açılmış lan. Gide gide. Aha geldik. Lan yanımda zümrüt var. Oh. Evet. E... Ama köy buldum arkadaşlar. Allah. Gidelim hemen. Çok heyecanlıyım. Oh. Ee, köymüş. Ama iyi bir köye benziyor arkadaşlar. Bakalım. Çok güzel bir köy. Oh, sandık. Allah. Lan. Uy. <laughs> Oh my god. Oh my god. Oh my god. Evet, ilk evden çok güzel eşyalar çıktı. Şimdi bir başka eve bakalım. Şuraya bakalım. Burada sandık çıktı mı? Çıkmadı. Ee, körük çıktı burada. Körük. Ee, ondan sonra işte hayvanlar için burada bir kapı var. Açalım bunu. Salalım. Ondan sonra işte bakalım şu evlere de inşallah. Aha, burası ne? Neyse burayı boş ver. Şuralara bakalım. Ondan sonra aha, burada da bir tane daha, evet, yine demir çıktı ama bir tane çıktı. O da ne? Ufak demir. Neymiş? Demir parçasıymış. Yatağı alalım. Yatak lazım olur. Ondan sonra aha, şurada bir, bir şey daha gördüm. Ya. Neyse, çalışma masasını alalım. O da lazım olur. Ondan sonra bu evden çıkalım. Bakalım var başka var mı?
Şurada bir şey gördüm ama evdeymiş, toprakmış. Ondan sonra buralarda yok herhalde. Hepsine baktım. Şu aşağıdakilere bakacağım artık. Buraya baktık. Şuraya baktık. Ee, ondan sonra nereye baktık? Ee, bu eve de baktık herhalde. Bir bakayım da. Heh, aynen bu eve de baktık. Ondan sonra işte buralarda yok ev. Şuraya gideceğiz artık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yer, bir yere de geldik. Yani iyi ki de bu eve, aman köye de gelmişiz. Ondan sonra burayı açalım işte. Bakalım burada ne var? Burada bir şey yok. Sandık yok mu? Abi bu ne? Ne yaptınız siz be buraya? Şunu bana ver bakayım sen. İyi köye denk geldik ama sandık yok çok. Ama olsun. Şu golemi öldürürüz. O golemden de birkaç tane şey çıkar işte demir. İyi olur. İki tane şey kapı. Yukarıya çıkalım. Yukarıda muhtemelen şey çıkacak. Ee, şey adını bilemedim sandım. Patates çıktı. Evet. Bu, bunları yağmaladıktan sonra gideceğim başka bir yerlere. Yani bu köyde yaşamak istemiyorum ben. İşte bu köy birazcık kötüymüş. Sevdim ama sevmedim şimdi. Seviyordum, şimdi sevmemeye başladım. O, bu ne? Bu hiçbir şey değilmiş. Hemen şu evlere bak bakalım. Evet, çok güzel bir şey çıktı. Şunu da ver bakayım sen. Sandığa baktığımda bir tane yumurta, çakmak taşı çıktı iki tane de. Alamadım bir tanesini. Ondan sonra işte şunu kıralım. Lazım olur, lazım olur. Ondan sonra bunu aldığımızda bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, hepsini buraya koyacağım. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Hemen koyduğumda şu evlere de bakacağım. Şuraya bakmadık mesela. Buraya da bakalım. Buradan çok patates çıktı. dokuz tane patatesim oldu. Bal kabağı turtası çıktı. on yedi tane şeyim. dokuz tane ekmek. Bundan da bunlar çıktı. Çalışma masası falan var. Çalışma masası bir tane aldığım için almayacağım. Şu evden de çıkarsa bir sandık çok iyi olur.
Silahla kendisi ateş edildi.
Çıkmadı, şanssızmışız.
Kendisini tehdit etmekle Suçladı.
Olsun ama bayağı bir şey yaptık. Gidebilir miyim? Çan almadım. Çan alacağım. Çan alacağım. Çan alacağım. Aa, balıkları da alıyorum. Ölmüşler. Bak katil tavşan var.
Olay yerine gelen Ali Rıza Aslan'ın yakınları perişandı.
Şunları da mı alsam? Bu neymiş bunlar? Patates.
Gemiciler onları böyle teselli etmeye çalıştı.
Sen koy onları, bana lazım olacak, tamam mı?
Olay sonrası teslim olan Osman Kılıç tutuklandı.
yirmi beş tane olmuş, yeter herhalde. Şimdi çanı alalım. Çandan sonra gidelim bu köyden. Ha, şu golemi de öldürelim. Ondan sonra gideriz.
İş yeri sahibi sinir krizi geçirdi.
Şimdi bunu da alalım.
Gıda malzemeleri satan Haliloğlu çifti kargoları bir türlü gelmeyince çalışanlarla iletişime geçti.
Aa, çıkmadı.
Arayarak kargo hesaplayıp iş yerimin kapalı olduğunu belirtti.
Sadece kömür çıktı bundan. Neyse boşver.
Ben de hangi iş yerinde çalışan
Bende şey var mı? Ha, yok.
e, tekrar kargoyu getirin istedim.
O zaman elimizden öldürürüz.
Derken bir tartışma içine girdi. O tartışma alevlendi.
Lan ne oluyor be?
Tehdit ve hakaretler edildi. Konuşmanın devamında tehditlere başladılar.
Vuramıyorum.
Ve dediklerini de yaptılar. Geldiler, bütün camı, çerçeveyi, içeride bulunan bütün gıda ürünlerini yere attılar. Çift saldırganlardan şikayetçi oldu.
Allah Allah Allah. Öldüm lan. Ya öldüm ya. Olacak iş değil ya.
Sosyal medyada açık seçik yayınlar Kız gözaltına alındı.
Arkadaşlar öldüm. Neredeydi o köy ya?
Şov Haber'e konuştu.
Köyü unuttum. Neredeydi? Hemen arkamdaymış.
Cam, çerçeve hiçbir şey yok arabada. Paramparça araba.
Dehşetin boyutu ortada.
Of, eşyalarım.
Çocuklar komple ağız
Eşyalarımın hepsi çıkmazsa bu golemden öldüreceğim.
Hem ona hem de eşine yaşattılar.
Öldürsene lan şunu.
Görünen manzara belli. Cam çerçeve hiçbir şey bırakmadılar adamlar.
Görüntüler Esenyurt'ta.
Düşmana saldırırcasına saldırılması benim gerçekten gururuma dokundu.
Seyfettin Baş ailesiyle birlikte dün gece düğüne gitmiş, çıkışta da aracına binip sokakta yavaş yavaş ilerliyordu, evine gidecekti ama sokaktan geçemedi çünkü sokağın tam ortasına Bir araba park etmişti.
Ben geçemedim. İleriye de gidemiyorum, geri de gelemiyorum. Buraya kadar geldim. Dedim, bu arabaların sahibi kim? Arabadan indim. Beyefendi çıktı buradan bir tanesi.
İndi ve o aracı çekmelerini söyledi. Zaten ne olduysa o anda oldu.
Yukarıdan aşağı bana dördüncü kattan soda şişesi atıyor.
Lan adam bir tek atıyor ya. Adam tek atıyor.
Beyefendi dedi ki benim çocuklarım üç aylık çocuğum arabanın içerisinde.
Korktuğu başına geldi. Tek kişiyle başlayan tartışma büyüdü.
Neyse boşver, ben bu golemi öldüremeyeceğim.
Etrafını sardı.
Şey, şu zümrütü alabiliyorsam taşla mı kırılıyor diyor ya.
Bizi burada benim ailemle birlikte darp etti.
Neyse ben eşyalarımı alayım da gezeyim.
Geri çıkıyorum, geri çıkamıyorum.
Kalabalık öfkeliydi. Bebeği bile gözleri görmedi. Bir hışımla araca saldırdılar.
Camları patlattılar. Perişan ettiler bizi.
Gerginlik hala sürüyor. Show Haber olay yerindeyken taraflar yine tartıştı.
Bu binadan da inenler var. Fırça sapları, kazma sapları keserler burada. Gece.
Tepesi attı, işçileri kepçeyle kovaladı.
Ya nasıl vuruyorsun sen onu ya?
Birbirine kattı.
Hiç uğraşmayacağım valla.
Görüntüler İzmir Konak'ta kaydedildi. İşçilerle tartışan kepçe operatörü iş makinesini üzerlerine böyle sürdü.
Şu eşyalarımı alayım arkadaşlar.
Şantiye kapılarını kıran öfkeli operatör hiç sakinleşti.
Bir de uyuyalım. Ama bir eşyam gittiyse o golemi döverim ben ya.
Kepçeden canavliyle kaçarken düşen iki işçi yaralandı.
Ya ne yapıyorsun sen? Bak bana saldırıyor, öldürsene. Ya sen ne vuruyorsun bana ya?
yirmi iki yaşındaydı.
Ya sen ne vuruyorsun ya?
Baharında çapraz ateşe tutuldu.
Oğlum seni öldürmezsen benim adım da Taha değil.
Öldürüldü.
Gel buraya gel.
Hiç kimsenin ölmesini istemiyoruz. Fırat Öncü hayalinde taraftarı
Ay senin ben koşamıyor da.
ama hayalleri yarım kaldı. Sabaha karşı beş sıralarıydı. yirmi iki
Ya cadı sen ne işin var burada ya?
Kağıthane Şişli bu cadde üzerinde bekliyordu. Bir anda yoldan çıktı ve onu çapraz ateşe aldı. Kastı iki saldırgan Öncü öldürmek için pusudaydı. Aracını görür görmez harekete geçti.
Çapraz ateşi tutup kurşun yağdırdılar.
Araba. Faillerin kim olduğunu da bilmiyorum.
Saldırganların amacı gözdağı vermek değil, öldürmekti. Çünkü saldırganlar defalarca tetiğe bastı. Fırat Öncü de aracıyla buradan kaçmak istedi. Buraya kadar geldi. O saldırganlar ona ateş etmeye devam etti. Genç futbolcu daha fazla kaçamadı. Bir araca çarptı. Gözü dönmüş caniler ona tam on yedi kurşun sıkmıştı. Hastaneye kaldırıldı ama hayata tutunamadı. Size ölüm haberi geldiğinde o an neredeydiniz? Ne yaptınız?
Oğlum askerdeydi, Gölcük'teydi. Ölüm haberi orada aldık.
Show Haber'e konuşan baba Şahabettin Öncü, faillerin bir an önce bulunmasını istedi. Düşmanları var mıydı?
Bilmiyorum.
Hayali hangi takımda oynamak?
Valla Galatasaray'da oynamak istiyorum. Bunları bulması gerekiyor. Yani devlet buna el atması lazım.
Sosyal medyada açık seçik yayınlar yaptı. Dün gözaltına alındı. Bugün Show Haber'e konuştu.
Gelsene lan hadi. Ya bak çıkmadı ya. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, son günün sıcak gelişmeleri
İp lazım bana arkadaşlar.
dünyanın umutla beklediği haber dün akşam saatlerinde geldi.
Şey yapacağım, olta yapacağım.
İsrail ve Hamas ateşkesin iki gün daha uzatılmasını anlaşmanın ardından
Yokmuş buralarda örümcek ya.
on bir karşılık Filistinli mahkum.
Vardı şurada. Hı. Ölürüm ki. Kaç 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 kaç. Lan şurada iki tane zombi var. Birisinin kafasında kask var. Öldürürsem onun şeyinden kask var. Çok şanslı.
Dünya bıraktı. Balon alevlenen topraklar. Şimdi konuşma zamanı.
Saat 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 yok mu? Lan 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 lan.
Kulağa dün akşam da Orta Doğu'da Katar ve Mısır'ın girişimleriyle insani ara iki gün daha uzatıldı. Uzlaşmanın ardından İsrail otuz üç Filistinli mahkum on bir İsrailli. Filistinli genç yıllardır görmediği annesine, küçük kızlarına sarıldı.
yirmi beş gün önce mezarlıktan kurtulan Filistinli kadın
Sanki hala rüya görüyormuşum gibi geliyor diyor insanın.
Onlar sevdiklerine kavuşurken beşinci takas için hazırlıklar başladı. İsrail'in açıkladığı elli kişilik listede Filistinli cesur kız olarak anılan Ahed Tamimi de vardı. Ateşkes sürerken Gazze'de bir mucize yaşandı.
Arkadaşlar öleceğim.
Bir bebek bir sonra buldoz yığınlarından sağ salim kurtarıldı.
Birisi bana vursa öleceğim şu an. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç.
Ya Allah. Ya Allah.
Zahra Hastanesi için fizibilite çalışması yapacak Türk heyeti ise bölgeye ulaştı.
Kaç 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 kaç. Allah kaç. Oğlum ben nereye geldim?
Devam eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile telefon görüşmesi yaptı. İsrail'in işlediği suçlarla ilgili hukuk önünde hesap vermesi gerektiğini vurguladı.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, H D P demek C H P demektir dedi ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e Kürt kürsüsünden dikkat çeken sözleri bulundu. Doğudaki kayyum atamaları nedeniyle Kürtlerin Türklerle eşit olmadığını ifade eden Özel'e Bahçeli'den sert yanıt geldi.
Ya ne oluyor ya?
Genel Başkanı'na tavsiyem
Arkadaşlar video burada bitiyor. Görüşürüz.
ya.